Dürtme molasındasın. Hoş geldin sevgili Hunili. Seni bir konuda dürtmek istiyorum her zaman olduğu gibi. Zihnin seni geçmişe götürüyor. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı, böyle yapmalıydım, şöyle yapmalıydım diyor. Veya geleceğe gidiyor. Şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Seni devamlı gelgitlerle var olmaya çalışıyor zihin. Çünkü ancak böyle var olur düşüncelerin peşinden koşarsan. Bizim amacımız anda kalma süremizi arttırmak. İşte bunun için de sana bir araç daha vereceğim. O da şu. Öleceğin gerçeği, ölüm farkındalığı. Yani bir gün hepimiz öleceğiz. Biz bunu unutup öyle yaşıyoruz. Sonra bir gün birisini kaybediyorsun, bir ölüm yaşıyorsun ve gözüne far tutulmuş tavşan gibi kalıyorsun. Çünkü bu gerçeği unutmuştun. İşte maalesef böyle. Bu da bir insan adaptasyonu aslında. Yani devamlı öleceğim diye de bir insan yaşayamaz. Gerçeklikten kopar. Ama tamamen unutmak da bir yanılgıdır. Yani ölmeyecek gibi yaşamak da yanlıştır. Arada insan ölümlü olduğu gerçeğini kendine hatırlatmalı. Neden mi? Çünkü kıymet bilirsin. Daha farkında olursun. Evet, bazen kendimi çok zorladığım zaman çok kendi kendimin bile garibine gidiyor. Diyorum ki Güngör, niye bu kadar zorluyorsun? Yarın bir gün ölecek misin yoksa? <laughs> Ama sonra diyorum ki hayır, sen sadece kıymet biliyorsun Güngör. Yarın öleceğinden değil. Hepimiz öleceğiz bir gün. Ne zaman olacağı belli değil. Ne kadar zamanımız kaldığı belli değil. Sevdiğin insanların da ne kadar zamanı kaldığı belli değil. Yani yaşa veya bir hastalığa da bakmıyor bu iş. Sen deden için üzülürken torunun ölebiliyor. Yani onun için hayat böyledir. Yani hayat öngörülemezdir. İşte bu farkındalık insana kıymet bildirir. Yani bu şey değildir. Ya aklına getirme kötü şeyleri. Sen düşündükçe çekersin onları. Negatif şeyler negatif şeyleri getirir. Böyle bir şey değil bu. Biz abimi kaybettiğimizde ölüm ölüm diye oturup da ölüm düşünmüyorduk. Aklımızın ucuna gelmiyordu. Ama aklına gelmeyen başına geliyor. Onun için bu böyle düşünüp düşünüp oturup da öleceğiz öleceğiz demek de değil. Ayrıyetten ölüm aklına getirdiğinde başına gelecek diye bir şey de yok. O çekim yasası vesaire tamam, öyle bir mekanizma var. Ama bahsettiğim şey böyle devamlı öleceğiz öleceğiz demek değil. Sadece bunun farkında olmak. Yani Gerçekçi bir iyimser bütün ihtimallerin farkında olur ama iyi şeylere odaklanır ama hepsinin farkında olur. Yani çok pozitiflikte insanı gerçeklikten koparır, çok negatiflikte. Gerçekçi bir iyimser olmaktır bana göre verimli bir hayat için doğru bakış açısı. İşte bununla ilgili bir şarkı. Onu da dinle. Görüşmek üzere.
Elbet bir gün insan kaybeder bir sevdiğini, anlar ki kimsenin kimseye ait olmadığı gerçeğini, kaybetmekten korkmadan hoyratça yaşar insan. Elleri boş kalınca bir an durur zaman. Koşturdu hayatın içinde fark etmediği şeyleri görür. Ama aldanmıştır bir kere, rutine yenik düşmüştür. Koşturdu hayatın içinde fark etmediği şeyleri görür. Ama aldanmıştır bir kere, rutine yenik düşmüştür. Nefes alabiliyorken insan yaşamalı bu hayatı. Konuşabiliyorken söylemeli, sevdiğini anlatmalı. Keşkeler biriktirmemek için kıymet bilmeli insan. Sevgisini doyasıya yaşamalı, fırsat buldu her an. Korkma sakın ölmekten, korkman gereken bu mu sandın? Hala nefes alabiliyorken yaşamamaktan korkmalısın. Korkma sakın ölmekten, korkman gereken bu mu sandın? Hala nefes alabiliyorken yaşamamaktan korkmalısın.